Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Evet, gidelim şöyle. Evet, ilk yerimiz burası, polis merkezi. Polis merkezine girmek için şunu exit diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan buraya gelip buradan da şöyle bir tane şey almamız lazım. Merdiven. Merdiven aldık mı? Şimdi merdiveni gelip buraya koyuyoruz. Bakın buraya koyuyoruz. Baba tam buraya, tam buraya. Evet, koyduk mu? Önceki videoda yapamadım. Evet arkadaşlar. İnşallah şimdi yapacağım. Şöyle şunu şuraya koyayım. Mikrofonu şuraya koyayım arkadaşlar. Beni duyuyorsanız çok iyidir şu anda. Baktığıma göre şu an beni duyuyor olmanız gerekiyor. Lan oğlum yapamadım ya. Uf. Önce arkadaşlar başka yerlere gidelim biz bence. Ben buraları yapamayacağım çünkü biliyorum. Atıma bin. Atıma. Ulan ne diyor kardeşim? Ben sana binmem. Ben sana binmem lazım ama. Evet arkadaşlar, hastaneye gidiyoruz. Bu arada hepsini gösterdim ben. Böyle göstermeme gerek yok ki. Beraber Brookhaven oynayalım İsterseniz. Roblox'ta hesabımın adı ben Doruk Z. Evet, Z. En sonunda Z var. <laughs> Ben Doruk Z. <laughs> Üste çıkalım. Buradan üste çıkıyoruz. Eve gelelim. Evet, ev alalım. Ulan evin içine girdik arkadaşlar. Evin içine girdik. Bu bilgisayardan ilk vidiom olduğu için çok mutluyum. İkinci videoda sayılır. Hatta üçüncü videoda sayılır. Birazcık tecrübelendim video konusunda artık. Ben diyeceğim kolay. Kolay. Neyse biz şimdi oyunumuza dönelim de. Bunu şuraya. Roblox kaldırılacak mı? Onu duyan ben. <laughs> Tek parasız oyun bu kaldı valla. Bunu da silmeyin bari. Ben şimdi evim açık da. Ulan ne yapıyorsunuz, girmeyin kardeşler. Kapatıyorum kapıları. Kapatıyorum. Neyse. Şimdi çıkalım. Kapıları kilitleyin kardeşim.
Evet, gidelim. Of of, neyse ya. Gidelim. Bir şey moralimi bozuyor. <laughs> Neyse gidelim. Moralim bozuk arkadaşlar. Moralim. Moralim. Benim canım moralim. Neyse. Benim moralim gitmiş bitmiş, ben bitmişim. Neyse. Atıma biniyorum. At. At at at. Atma beni atcığım. Beni atma. Sensiz ben hiçim. İçim aynen aynen hiçim. Oğlum ben niye atıma binemiyorum lan? Kendi atıma binemiyorum. Hayret. Hayret. Kendi atım beni bindirmiyor kendine. Ha tamam. Lan oraya da bakma kardeşim ya. Kameraya niye bakıyorsun? Sen de mi çekilmek istiyorsun? Çek. Evet çektik arkadaşlar atı. Çakıcı geliyor, atı çekiyorlar. Şimdi ne yapabiliriz? Sizinle banka soygunu yapalım mı arkadaşlar? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Nescafe içelim mi lan? <laughs> Nescafe içiyoruz arkadaşlar. Ne? İyi mi? İyi mi? Ne iyi kardeşim? Mikrofonu da yaptım sonunda yani. Arkadaşlar artık mikrofonlu videolar da gelecek. Bugün çok video gönderdim ya. İki video oldu. Ama ilk video video olarak saymayın. Çok kötü. Ya he he. 1000 abone daha bulamadık. Nasıl canlı yayın? Arkadaşlar. Bombaya gerek yok arkadaşlar. Biz bombasız yaparız. Arkadaşlar Kocaeli'de kar bekleniyor. Sesin oradan duyulmuyor. Mikrofon burada salak. Arkadaşlar arkada kardeşim var da sesi duyulmuyor. İle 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 ile. Bu neyi de aç. Aç lan. Hayır. Şimdi arkadaşlar bunu silelim önce. O işimize yaramayacak. Evet açalım. Bunu alalım. Yanlış yere koydum.
Oh, sonunda arkadaşlar. Soyduk bankayı. Ulan kaç kaç. Abi kaç. Başka bir yeri de patlattım. Güzel güzel. Patlatmalı gün geçiyor. Ses çok gelmiyordur inşallah ya. Ondan birazcık bilmiyorum yani. Ses çok geliyor olabilir ama diğer videoda ses çok geliyorsa kısarım. Sorun yok. Sorun yok baby. Biz de bunları yeni öğreniyoruz kardeş. Biz de yeni YouTube'cuyuz. Ulan yapamadım be. Yapamadım arkadaşlar. Ah. Ah. Arkadaşlar biraz hastayım da. Geçmiş olsun dileklerinizi alırım. 4 aboneli kanal geçmiş olsun Orada biri mi vardı lan? Dur. Bankada kimse yok değil mi? Kimse yoksa iyi. Bizi bulurlar yoksa. Bulamazlar. Videomuz 7 dakika olmuş. İsterseniz yavaştan bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.